Evet arkadaşlar, yanımda Orhun var. Orhun'la havalimanındayız. Orhun'la arkadaşlar. Orhun'la videomuz hemen hemen bir tane falan var. Orhun'la işte, ya Orhun gibi biz öğrenci çok aşırı yani video hemen hemen bir tane seçiyoruz, hiç seçmiyoruz. Utanıyorlar falan filan. Orhun arkadaşlar aramıza Yozgat'tan katıldı. Yozgat'ın bağrından, Anadolu'nun bozkırından kopup geldi Harkov'a. Pilotaj eğitimi alıyor Orhun. Hazırlık bitirdi şu an birinci sınıfta.
Birinci sınıf.
Orhun arkadaşlar bir sıkıntı vardı girişte bizde. Yanlış vurmuşlar Ukrayna'da mühürü.
Gümrük mührü yanlış vurmuş. Vizemden önceki tarihlerde vurmuş. Oturma iznimde bir sorun çıktı. Onu halletmeye geldik Umut abiyle.
Şimdi Orhun'la bekliyoruz. Bu arkadaşlar kapının önündeyiz burada.
Şifreli kapımızı.
Şurada kapının önündeyiz. Arkadaşlar şimdi işlemler bitirelim. Orhun işte oturum işlemler rahat olsun diye, yani o sıkıntı çıkmasın diye. Orhun sen aramızda Yozgat'tan kalktın, 1,5 senedir buradasın.
1,5 senedir abi.
Nasıl Orhun? Harkov'a alıştın mı? Sen alıştın ya.
Vallahi abi alıştım ya. Geçen sene zorluklar falan çekiyordum ama yurt dışında olduğum için ailemden ilk defa kopmuyorum.
Arkadaşlar artık alıştı Orhungil. Orhungil sıkıntısı yok. Orhun Yozgat'tan bir sen kaldın, bir Senanur kaldı okuyan. Diğer Yozgat'ta bir de şey var, Serkan var.
Vallahi onu ben tanımıyorum. Sena da şimdi Türkiye'ye izne gitti.
He.
Yakında gelir o da izni bitince.
Yozgat'tan öğrenci. En çok nereden bizim öğrenci Orhun sence?
Abi bence en çok öğrencimiz Ankara'dan.
Ben Doğu'dan, Ankara'dan, Antalya'dan.
Diyarbakır'dan, Doğu'dan. Aynen Antalya'dan.
İstanbul demem, İstanbul'dan kendi kendine bir ülke.
İstanbul'dan çok nadiren insanlar geliyor.
Orhun peki pilotaj okumak isteyen öğrencilere ne demek istiyorsun?
Vallahi pilotaj çok kaliteli bir meslek.
Pilotaj istiyorlar ha son zamanlar. Maaşı Orhun.
Maaşı iyi ama şuna göre iyi.
Para var mı o işte?
Gireceğin firmaya göre. Bir Türk Hava Yolları'nda aldığım maaş var. Bir Pegasus'ta, bir Emirates'te aldığım maaş var.
Sen de plus artı eksi ne kadar maaş farkı var mesela? THY'de ne olur?
Artı eksi ne kadar abi? Bir kaptan pilot Türk Hava Yolları'nda 15 bin dolara yakın alıyorsa Türk Hava Yolları'nda Pegasus'ta 10 bin dolara yakın alır herhalde.
Pegasus'ta? Aylık.
Yardımcı pilot 5 bin dolar olarak başlıyor.
Peki oğlum üniversite bitirdikten sonra sen kaç zaman sonra artık pilot oluyorsun? Uzun bekliyor musun uzun zaman yoksa?
Mülakatların açılmasını bekliyorsun abi. Bizde öyle KPSS gibi falan bir şey yok. Dil sınavı var. Sağlık, askeriye gibi düşün. Askeriye gibi sağlık bir sınavından geçiyorsun.
Ha.
Sorunun yoksa dil sınavında geçiyorsan İngilizce, sözlü mülakat oluyor İngilizce. Onu da verirsen göreve başlıyorsun.
Yani ilk başta 10.000 veriyorlar mı yoksa ilk başta neden baş?
Yok, ilk başta yardımcı pilot olarak başlıyorsun.
5.000. Kaç sene,
Aynen belli bir fit uçuştan sonra ondan sonra kaptan pilota yükseliyorsun.
kaç saat uçuştan sonra kaptan yükseliyorsun?
Çok abi onun rütbesi var. İki çizgiyle başlarsın göreve.
Ha.
Üç çizgi olursun. En fullü dört çizgi kaptan pilotu zaten.
15.000 para ayda.
Yani.
Peki emekli yaşı kaç pilotajda?
Emekli yaşı pilotajlıkta erken, hosteslikte de erken. Çünkü belli bir yükseklikte bayağı bir kaldığın, uçuş yaptığın için beyin hücreleri ölüyor.
Ha.
Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, insan vücudu aptallaşıyor.
Evet.
45 yaşında emekli olabiliyorsun ama isteğe bağlı sağlık raporunu geçersen her 2 yıla bir sağlık raporu alıyorsun zaten.
Evet.
Sağlık raporunu 45 yaşından sonra geçersen 50 yaşına kadar çalışabiliyorsun isteğe bağlı.
Gördünüz arkadaşlar, size kısaca ayaküstü pilotajla ilgili bilgiyi verdi Orhun.
Erken emeklilik.
Havalimanından size pilotajla ilgili bilgiyi verdik. Şu an Hark Havalimanındayız. Orhun o zaman inşallah biletleri bedava. Ya inşallah bedava %25 indirim verse biletler yeterli arkadaşlar bize. O zaman Orhun herkese bol şans, sana da bol şans.
İnşallah abiciğim.
Arkadaşlar görüşürüz diğer videolarda.
Bol şanslar arkadaşlara da buraya bekleriz.
2021'in ilk videosunu paylaşacağım Orhun'la. Bu 2020'in ilk videosu olacak.
Oo.
Herkese bol şans.
Bol.